Balıkesir'de çeşitli liselerde okuyan yaklaşık yüz öğrenci araç trafiğine kapalı olan öz merkez önünde toplandı. İzinsiz eylem yapan öğrencilerin basın açıklaması okumalarına müsaade edilirken toplu halde yürüyüşe geçmek isteyince emniyet güçleri izin vermedi. Öğrenci temsilcisi yürüyüşe izin verilmeyince tüm arkadaşlarının oturmalarını istedi. Basın açıklaması yapıp atılan sloganlarla Ö S Y M ve hükümeti protesto eden öğrenci olmayanların da bulunduğu kalabalık, yürümelerine izin verilmeyince bulundukları yere oturarak sınavın iptal olmamasını protesto etti. Özmerkez önündeki eylemde öğrenciler, cemaat elini liselerden çek, kalemle kağıtla kazanacağız, savaşı değil eğitime bütçe, Ali Demir istifa şeklinde sloganlar attılar.
Cemaat elini liselerden çek!
Y G S protestosunda liseliler adına konuşma yapan Kubilay Ünal isimli genç, Y G S'de yaşanan şifre skandalı sonrası bizler Y G S'nin iptali istemiyle toplandık. Haziran ortasında tekrar bir sınava gireceğiz. Lisans yerleştirme sınavı var, ona çalışmalıyız ancak L Y S'ye Y G S sonuçlarımızla gireceğimizi düşünürsek nasıl adapte olabiliriz? Tüm oyunlara rağmen Y G S iptal olmadı. Hakkımız yendi. Ali Demir bir açıklamasında sınav için acemiliğimize geldi diyor. Peki biz bu kuruma nasıl güvenip de ikinci aşama olan L Y S'ye girelim? Böyle acemilerle mi uğraşalım, sınavımıza mı çalışalım bilmiyoruz. Liseliler gelecek hırsızlarına karşı gereken cevabı vermekte gecikmediler diye konuştu.
Biz on üç Eylül iki bin dokuz tarihli Polis Meslek Yüksekokulları giriş sınavındaki gibi bunda da cemaatin eli olduğunu adımız gibi biliyoruz. Sonrasında cemaat parmağı kesinleşen artık üzeri, üzerine örtmedikleri ve iptal, iptal olan bir sınav. Evet, tepkiler yükselmeye başladı. Liseliler gelecek hırsızlarına karşı gereken cevabı vermekte gecikmediler. Binlerce liselinin sokağa döküldüğünü gören Başbakan ise bizlerin karşısına isterse beş bin hatta on bin kişi yığabileceğini fakat çatışma çıkma, çıkmasını istemediği için bunu tercih etmediğini belirtti. Bu açık bir tehdit değil midir arkadaşlar?
Konuşmanın ardından öğrencilerden bir kısmı yürümek istediklerini dile getirdi. Yürüyüşün yasal olmadığını dile getiren emniyet görevlileri geniş güvenlik önlemi aldı. Emniyet güçleri öğrencilerin olaysız bir şekilde dağılmalarına yardımcı oldu.
Bir eylem yapmak istemeyenler lütfen dağılsın. Şu andan itibaren yapılacak eylem iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefet oluşturacak ve suç oluşturacaktır. Basın açıklamasına katılanlar lütfen dağılsın.